Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz yeniden. 28 Mayıs Çarşamba akşam Elazığ Altılı Ganyan düşüncelerimi paylaşacağım. Bir önceki videoda İstanbul yarışlarına değindik. Sıra geldi Elazığ yarışlarına. Baktığımızda 8 koşu, yeni sisteme göre 2 altılı ganyan var. İsterseniz hemen başlayalım. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Kısa bir video olacak. Birinci koşuyla başlıyoruz. Birinci altılıya. 1200 kum 3 yaşlı Arapların Maiden yarışı. Buranın favorisi bizde 4 numaralı Öncüer. Bu safkanı şu ana kadarki koştuğu ilk 3 yarışı yarış tecrübesiyle ve Mehmet Doğan'la hep start almıştı. İlk at olarak öneriyoruz. Rakip olarak kendisine burada ilk etapta 5 numaralı tam bir savaşçı Mehmet Ali Aktürk'le bir yarış gördü. Daha farklı koşabilir. İkinci atımız burada 5 numaradır. Daha sonra 11 numara burada Sultan Asiye Ferit Yardımcı'yla yazıyoruz. Son olarak da 8 numara Fidel Naz Aziz Akdemir. Sıralama birinci koşu için Elazığ'da 4, 5, 11, 8. İkinci koşu 1100 kumda 2 yaşlı İngilizlerin şart 3 mücadelesi. Burada ilk startını kazanan iki tane tay bir araya gelmiş durumda. Yani bir yanda 1 numaralı Mert Paşa ki ekür avantajı var. Bir yanda 2 numaralı Warrior Man. Bu iki safkandan birini risk alıp tek atmak mantıklı geliyor bana. İlk yarışlarındaki derecelere bakıyoruz. Hani ama yani birini tek atmamız lazım. Biz burada ekür avantajını da düşündüğümüzde Hasan Altundağ'ın bindiği 1 numaralı Mert Paşa'yı tek atmak istedik. Aslında ikinci altılıyı ve birinci altılıyı bağlayan ortak koşuda bir tane tekimiz var. Bu bizim ikinci tekimiz olacak açıkçası. İki tekli oynamak isteyenler 1 numaralı Mert Paşa'yı tek atabilirler. Veya 2 numarayı beğeniyorsanız onu tek atabilirsiniz. Ya da 1-2 yapıp diğer tekimizi bekleyebilirsiniz. Biz 1 numarayı tek atmayı düşünüyoruz, onu da söyleyelim. Ama geniş oynamak isteyenler 1-2 yazabilir. Üçüncü koşuyla devam edelim. İkinci altılı bu yarışla başlayacak. Saat 19'da 1900 metre mesafede 4 yaşlı Araplar handikap 15 bir koşu. Favorim 2 numaralı Tuğkan Takfirit yardımcıyla. Rakibi 5 numaralı Cabiroğlu İsa Akyavuz. 3 numara Bıçkın Kral Mehmet Taşkaya. 1 numara Pınar Rüzgarı. Burada yine Mehmet Doğan'la yazmak isterim. Bir de yeri olanlara bir isim daha söyleyeceğim. O da 7 numara S Yaşar Necmi Altın uygun kilosuyla. Sıralama 2, 5, 3, 1, öncelik 7 de sürpriz. Dördüncü koşu 1600 kuma geliyoruz. 3 yukarı İngilizlerin şart 4 mücadelesi. 3 at söyleyeceğim. Grubun kalite ismi 4 numaralı King Batur'la başlıyor İsa Akyavuz'la. Rakibi 3 numaralı Boston Light Mehmet Taşkaya ve 10 numara Kurtuluş Anadolu Ferit Yardımcı. Sıralama 4, 3, 10 şeklindedir bizde.
Beşinci koşuya geldiğimizde bu yarış 1600 kum 4 yukarı Arapların handikap 14 yarışı. 10 at start alıyor. Favorimiz 2 numaralı Anadolu Gücü Ferit Yardımcı'yla. Rakibi 4 numaralı Quattro İsa Akyavuz'la. 8 numaralı Egeli Efe aprantisi Ahmet Hasan Bayar'la 53 kilo ile yazılır. Ve son olarak 6 numara Aziz Akdemir'in bindiği Kır Hatun diyoruz. Sıralama 2, 4, 8, 6 şeklinde oldu. 6. koşuya geliyorum. 3 yaşlı İngilizler şart 4 mücadele 1600 kumda. Burada yani çok açık 5 numaralı Bella Fina Mehmet Taşka ile kazanmasını bekliyoruz. 2 altıyı da bağlayan bir yarış olduğu için tek geçebiliriz. Bu safkan zaten son yarışında kazanırken başarılıydı. Ben uyumlu birincisi, daha önce Mehmet Taşkı ile de 5 kez, 4 kez koşup 3 kez kazanmışlar. Yine kazanmasını bekleriz. Zaten safkan daha önce işte Adana'da, İstanbul'da kısa vadeli yarışlarda koşmuş bir isim. Tekimizdir. 5 numara 6. koşuda. 7. koşu 1200 kumda 3 yaşlı Arapların meydan mücadelesi. Burada ise favorimiz 6 numara Küçük Müslüm Ferit Yardımcı'yla, rakibi 7 numara Akbilge İsa Akyavuz. Daha sonra 9 numara İlkay Can Hatırası Hasan Altundağ, 1 numara Astikport ve 3 numaralı Bayram'ın da çok daha yeri olanlara sürpriz önerimizdir. Yani 6, 7, 9 önceliktir. 1 ve 3 yeri olanlar ekleyebilir. Son koşuya geldim. 8. yarıştayız. 2000 metre kum pistte 3 yukarı İngilizlerin handikap 15 yarışı. Burada 5 numaralı Safkan Treble Shift'le başlıyoruz. Mehmet Taşkaya ile son iki yarışını kazanmış bir isim zaten. Rakibi 4 numara Thunder Speed Ferit Yardımcı olur. 6 numaralı Baldur Ahmet Hasan Bayar'la uygun kilosuyla dikkat. Ve 7 numara Gryffindor'da Mehmet Ali Aktürk'le sürpriz ihtimali var. Daha önce bu mesafelerde iyi koşmuş bir isim. Sıralama 5, 4, 6, 7. Son koşuyu bu şekilde geçiyoruz. Evet, 6. koşuda 5 numaralı Bella Fina'nın üzerine kurduk 2 altılıyı da. Dileyenler de ikinci koşuda 1 veya 2 numaradan birini tek atıp birinci altılıyı iki tekli hale dönüştürebilirler. Biz 1 numarayı tek attık ya da 1-2 yapabilirsiniz. Tercih sizin veya 2 numarayı daha çok tutuyorsanız 2'yi de tek atabilirsiniz. Bu şekilde bir oyun stratejimizi sizle paylaştık. Sizler de kendi görüşlerinize göre uygun bulduğunuz yerleri değiştirirsiniz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman bekleriz. Şimdiden herkese bol şanslar dileriz.